Keşke biri bizi kurtarmaya gelseydi.
Aynen öyle Keloğlan. Zaten bu yer çok sıkıcıydı.
Bir kahraman olmasa da sizi yine de ben kurtaracağım. Rook Blanco, bizi nasıl buldun? Peki bir dakika. Peki Urus ve arkadaşlarına ne olacak? Merak etmeyin. Onlarla diğerleri ilgileniyor. Hadi hemen çıkalım buradan. Evet, anlat bakayım Hüsnü, bizi niye zindana attın? Sadece eğlenmek istedim. Sorun bu mu? Biz seni zaten tayfamıza alırdık. Gerçekten mi diyorsunuz? Evet öyle. Her şey tatlıya bağlandığına göre kim Wingsberry'leriyle şalgam içmek ister? Hacı amca orada bizi bekliyor. İyi de benim şalgama alerjim var. Sen de kimsin?
Seni hiç alakadar etmez.
Kardeş sen bir gel benimle. İmdat, yardım edin. Şimşek kız neredesin dostum? Aman neyse, işi çıkmıştır, sonra gelir.
Oğlum tacım nerede, her yere baktım bir türlü bulamadım.
Kraliçem, ekipten birini yakaladık. Çabuk bırakın beni sizi namertler.
Sen benim için çok güzel bir yeni bir deneyim olacaksın.
Kraliçem, bunu ne yapalım?
Lan insan ismiyle sorar, bu diye hitap edilmez ki ya.
Askerler, bunu o yeni icadımın odasına bırakın. Birazdan onu da deneyde kullanacağım.